Adamı da götürün.
Bu arabayı dedim kuracağım ben. Fakat tasarım yapıp da yapmadım ben bunu. Ancak ve ancak kafamdaki çizmiş olduğum projeden beraber yaptım hani. Kağıt üzerine çizmiş olsaydım daha farklı yapardım onu ben. Kağıda çizmeden bunu ben inşa ettim. Bu hep ahşaptır. Altına şasesini çelikten bağladım. Şasesini kurdum, yaptım, motorunu taktım. Hiç kupa yokken şaseyi denemek için ben bu yoldan verdim başkasına. Dedim baba ver sür, ben göreyim ben. Testini öyle yaptım, şase testini. Ondan sonra başladım kupasını yapma. Her parçası ayrı elden en az 15 sefer geçmiştir. Her bir parçası. Şimdi derler, arkadaşlar der ki bu arabayı Metin Usta suya bırakma. Bunun suda ömrü havuz sac arabalardan 1,5 kat fazladır. Bu suda ölmez. Bunu su bozmaz. Bu 20 yıl suya kalsın, çıkar gene aynı arabadır bu. Bunu su bozmaz, kar bozmaz. Kesinlikle bozulmaz. O 4-5 tip ağaç var. Çoğunlukla sedirdir. Empere yapılmış sedir ağacı. Bu ağacın da suda 20 yıl ömrü var. Ceviz ağacı 100 yıllık. O da bunadır. Onlar da bunadılar. Ha, ne kadar daha ömürleri var. En az bir 50 sene daha ömürleri var. Gidecekler yani. 50 sene daha rahat gidecekler.